Herkese merhaba. Ligin on ikinci haftasını tamamladık. Milli takım arasına girdik. E, ligde zirvede yer alan, hayal kırıklığına uğrayan takımların analizi için fırs-, e, tam da zamanıdır diyorum. Çok büyük hayal kırıklığına uğrayan Fenerbahçe ve Beşiktaş'ın gelecek için umutlarını genç oyuncu transfer ettiği için canlı tutan Galatasaray'ın analizlerini, neyi, neden, nasıl yanlış yaptıklarını, e, ligin zirvesinde yer alan Trabzonspor, Konyaspor ve Hatayspor'un neden, nasıl fark yarattıklarını konuşalım. Rahmetli Erdoğan Arıca Göztepe'yi çalıştırırken yaklaşık doksan sekiz falan bir sohbetimizde e, büyük takımla maç falan dediğim an bozulmuştu ve çok hoşuma giden bir laf söylemişti. Büyük, e, yani Galatasaray'ın, Fenerbahçe'nin, Beşiktaş'ın takımları büyük falan değildir kardeşim. Büyük takım e, potansiyelin tamamını sahaya yansıtabilen, verimli oynayabilen takımdır. Kapasitesinin yüzde doksanını, yüzde doksan beşini veren takımdır. Ee, yani Erdoğan Hoca'nın tarifiyle büyük takım, yani camialar büyüktür, kulüpler büyüktür ama takımın büyümesi için maksimum verimlilikle oynaması gerekir. Erdoğan Hoca'nın tarifiyle benim de katıldığım ama onun ismini anmadan hiçbir zaman sahiplenmediğim bu fikire göre büyük takımlar bu sezon e, Trabzonspor, Hatayspor ve Konyaspor. Büyük kulüplerin takımlarının analiziyle başlayalım. Neden böyle eleştirel bir giriş yaptığımı da anlayacaksınız. Ee, Galatasaray geçen sene on ikinci hafta itibariyle yedi galibiyet, iki beraberlik, üç mağlubiyet almış, yirmi gol atmış, dokuz gol yemiş, yirmi üç puan toplamıştı. Bu sezon ise galibiyet sayısı altıya düşmüş, beraberlik sayısı üçe çıkmış, yirmi bir puan. Ama asıl istati-, üzücü istatistik Galatasaraylılar için iki gol daha az atıp altı gol daha fazla yemişler. Üstelik ön bölgesinde çok kaliteli oyuncular olmasına rağmen ben bunda Fatih Terim'in e, santrafor olarak Muhammed'i değil de Halil'i seçmesinin büyük etkisi olduğunu düşünüyorum ama e, yirmi dört milyon euro harcadılar transfer döneminde ilk defa seneler sonra ve bence doğru da harcadılar. Maaş bütçesini çok düşürdüler. Yani bu gelen oyunculara yirmi dört milyon euro bonservis verildi ama e, paraya çevrilme ihtimali bu oyuncuların çoğunun çok yüksek. Yani yurt dışında pazar bulabileceklerini düşünüyorum. Bu oyuncuların yedi tanesi yirmi bir yaşla yirmi dört yaş arasında. Eğer satılmazlarsa uzun vadede çok katkı sağlayarak oynamaya devam ederler. Ama organizasyon, Avrupa Kupaları şahane, lig müsabakaları vasat ve vasatın altında. yüz beş korner sıfır gol. Hangi takım? Galatasaray. Serbest vuruş organizasyonlarından direkt, endirekt ceza sahası çevresinde bu kornerler hariç atılan gol sayısı bir. Yani onlarca serbest vuruş, onlarca frikik, atılan gol sayısı bir. Yani duran top organizasyonu felaket. Kornerden yenilen gol iki. iki de penaltı kaçırdılar. Ee, çok çalışmak lazım. Kerem, Chico, Morutan iç ısıtıyorlar. Berkan olağanüstü oynuyor. Ama takım geçen seneden altı gol fazla yiyor. Ee, Fatih Terim'in herkesin ifade ettiği bu eksikliklerin üzerinde çalışması lazım. Bence Galatasaray lige hayal kırıklığı yaşayarak ve yaşata, yaşatarak başlayan bir kulüp. Galatasaray açısından benim e, içimi ısıtan şeyler şunlar. Çok sayıda potansiyelli genç oyuncu var. Ve Burak Elmas'ın Beşiktaş maçı sonrası açıklamaları. Galatasaray taraftarları hakem hatalarını falan döne dolaşa sayarken Galatasaray'ın başkanı dedi ki ezeli rakibimiz Beşiktaş'ı galibiyetinden ötürü kutluyorum. İnşallah bu da artarak devam edecek. Gelelim e, hayal kırıklığı büyük olan Beşiktaş'a. Çünkü Beşiktaş e, daha beş ay evvel ligi iki tane kupayla tamamlamış. Büyük takım performansı göstermiş. O daracık kadrodan maksimum verimi almış bir takımdı. Santraforu yoktu. Abubakar oynamadı. Cenk Tosun çok ağır bir sakatlık geçirdi. İki kupa kazandı ama o kadroya, şampiyon kadroya yedi tane transfer yapıldı. İkisi kiralık ama o kiralıklarda ne futbolcular. Bir tanesi Pjanic, Barcelona'dan geldi, inanılmaz kalite, seyretmesi büyük keyif. Diğeri Batshuayi. Tam biz Türklerin sevdiği santrafor tipi. Sadece Beşiktaşlıların değil.
Alex Teixeira geldi, Umut Meraş geldi, Salih Uçan geldi, Mehmet Topal ve Kenan Karaman geldi. İlk on birde oynayabilecek e, altı yedi tane oyuncu alındı. Ama istatistiklere bakıyoruz. Geçen sezonda kötü başlamışlardı. on iki maçta yedi galibiyet almışlardı. Bu sezon altı galibiyet. dört mağlubiyet almışlardı. Çok, gene dört mağlubiyet. Geçen seneden iki puan az topladılar. Bu sezon az gol yediler. Ersin büyüyor çünkü. Performansı da artıyor. on beşe düştükleri yedikleri gol ama attıkları golde dört azaldı. Bir tek maçta belki de e, Galatasaray maçında ideale yakın kadroyla sahadaydı Beşiktaş. Belki bir de Dortmund. Şampiyonlar Ligi macerası tam hüsran. Evet, Şampiyonlar Ligi'nin getirisi yüksek oldu ama Galatasaray için de geçerli, Beşiktaş için de Fenerbahçe için de geçerli. Biz Avrupa kupalarını oynadığımız için çok yoruluyoruz da ondan böyle bir dezavantaj yakaladık. Siz hangi kulüptesiniz ya? Siz ne konuşuyorsunuz? Büyük hedefler yakalayacaksınız da Avrupa'da nasıl yapacaksınız yani? Ligde mi oynamasanız acaba? Böyle mazeret mi olur? Bu üç takımın alayı da sezon önü hazırlık dönemini iyi geçiremeyen takımlar. Zaten Trabzonspor'un, Hatayspor'un ve Konyaspor'un başarısının altında yatan sebeplerden biri de bu. Döner konuşuruz. Beşiktaş'ta on tane sakat olur mu kardeşim aynı dönemde? Bunu şanssızlıkla, nazarla, darbeyle falan anlatamazsınız. Anlatmayı da denemeyin. Geçelim Fenerbahçe'ye. En büyük hayal kırıklığı. Ali Koç, Başkan Ali Koç büyük hata yaptı. Türkiye'deki macerası zaten başarısızlıkla tamamlanmış. Geçimsiz, bilime inanmadığı kanıtlanmış. Vitor Pereira'yı getirdi. Benim vizyonumu anlamamışsınız diyen Ali Koç, eski yönetimin tamamıyla küs olmasaydı, personelin tamamını kulüpten kovmasaydı, onlara bir sorsaydı bu adam nasıldır, davranış biçimi nasıldır, oyuncularla ilişkisi nasıldır, antrenman metotları nasıldır, zaten getirmezdi ama nasıl bir çaresizlikse ya da nasıl bir inançsa Vitor Pereira'yı getirdiler. Rek-, rekor sakatlık, benim ilk başta söylediğim gibi. Bakalım kötü Fenerbahçe'ye e, sınıf atlatacak ve şampiyonluğa ulaştıracak Vitor Pereira'dan önceki geçen sezon başarısız olan Erol Bulut'un ilk on iki haftalık performansı neymiş? yedi galibiyet, iki beraberlik, yirmi iki gol atmışlar, on altı gol yemişler, yirmi üç puan toplamışlar. Peki ya bu sezon? altı galibiyet, iki beraberlik. beş gol daha az atmışlar, on yediye düşmüşler. bir gol daha az yemişler.
Geçen sene göre daha üç puan daha az toplamışlar. Sözde takım savunması mükemmel. Biz çok beğeniyoruz. İşte basıyorlar, iyi savunuyorlar, stoperleri iyi. Son dokuz ma- lig maçının tamamında gol yediler. on beş tane. Mesut Özil diye bir dünya devi var. Virtüöz. Ee, takım Alanya'ya yenilirken Trabzonspor maçında on bir dakika süre buluyor Fenerbahçe takımında. Kayserispor'la takım berabere kaldığı müsabakada Mesut yirmi iki dakika oynuyor. Mağlubiyeti de beraberliğe taşıyor. Penaltıyı o kullanıyor. Ve Kayserispor maçında iyileşmiş Sosa'ya bir dakika süre vermiyor. Tamamen teknik direktörden kaynaklanan bir başarısızlık olduğunu düşünüyorum. Moraller dip yaptı. E, hocanın kalıp kalmayacağı konuşuluyor. E, teknik direktör için fal bakılıyor. E, ben Fenerbahçe'nin kolay kolay bu sezon toparlanabileceğini sanmıyorum. Şimdi başarılı tarafa geçelim. Bir Trabzonspor. Trabzonspor'la başlayalım. E, bu saydığım kulüpler arasında, takımlar arasında büyük takım performansı gösteren e, tartışmasız Trabzonspor. Çünkü e, otuz altı puanın otuzunu topladılar. Geçen sene ilk on iki haftada dört galibiyetleri vardı. Bu sezon dokuz aldılar. Geçen sene dört kez yenilmişlerdi. Bu kez hiç yenilmediler. Geçen sefer beş defa berabere kalmışlardı. Bu sefer üç defa berabere kaldılar. on bir tane fazla gol attılar. Geçen sezona göre beş tane daha az gol yediler ve on altı gol artı sağladıkları gibi artı on altı puan topladılar. on dört puandan otuza çıktılar. Geçen sene felaketti ama transfer politikasını şampiyonluk uğruna, yani başarısızlık olursa eleştirilebilir ama şampiyonluk uğruna doğru yaptılar. Yaşça büyük, deneyimli, kaliteli oyunculara yöneldiler. Geçen sene devre arasında Bakasetas almışlardı. Bu sene Hamsik geldi, Siopis geldi, Cornelius geldi, Gervinho geldi, Bruno Peres geldi, Denswill geldi, Dorukhan geldi, İsmail Köybaşı geldi, Koita geldi. Koita'dan yararlanamadılar. Gervinho sakatlandı ama duran toptan hiç gol yemediler. yirmi üç maçtır yenilmiyorlar. yirmi üç maçtır ayrıca deplasmanda yenilmiyorlar. Yani kazanmak bir karakterdir, bir ezberdir, özgüven getirir. Geçen sene Beşiktaş'ı şampiyonluk yarışındayken Beşiktaş İnönü'de yenmişlerdi. Bu sene bir kez daha yendiler. Üstelik Beşiktaş tam kadroya yakın çıkmış final duygusuyla oynamışken.
Galatasaray'ı iki sıfırdan yakalamayı başardılar. Fenerbahçe'yi yendiler. Ha, bu gidiş iyi gidiş. Bu farkı yaratan ne? Kolay gol yemiyorlar. Kaleci performansı çok yüksek. Geçen seneye göre ikinci yarıya göre daha fazla sayıda pozisyon verseler de orta sahadan en yüksek takımı alan, kadro, verimi alan takım Trabzonspor. Bakasetas yedi gol üç asist. Marek Hamšík bir gol üç asist. Abdülkadir Ömür bir gol bir asist. dokuz gol yedi asist sadece orta sahadan katkı. Daha on iki haftada şahane bir istatistik. Öndeki beş oyuncunun tamamı gol atmış durumda. Nwakaeme beş gol üç asist, Cornelius dört gol, Djaniny iki gol bir asist, Gervinho iki gol bir asist ve Yusuf Sarı bir gol. Derinlikli, alternatifli kadro, doğru çalışmanın, e, bireysel oyuncu performanslarının üste çıkmasının, soğukkanlılığın ödülünü alıyor. Hiç tartışmasız başarılı ama Trabzonspor'un geleneğinde bu var, geçmişinde bu var. Bizi şaşırtan, bizi onları saygıyla alkışlamamızı sağlayan iki kulüp var. Hatayspor. Geçen sezon, iki sezon önce bu ligde Hatayspor diye bir takım yoktu. Senelerdir yoktu. Hatayspor geldi mütevazı bütçeyle iyi bir kadro kurdu. Takımın başına Ömer Erdoğan'ı geçirdi. Geçen seneki başarı doğru transfer politikasına ağırlıklı olarak Boupendza'ya, Akintola'ya, biraz Ömer Erdoğan'a, lige yeni çıkmanın verdiği heyecana falan bağlanmıştı. Üstelik lige yeni çıkan takımlar ilk seneler iyi oynarlar, ikinci senelerde de düşmemeye çalışırlar. sekiz artı üç kuralı geldi. Sahaya simsiyah çıkan <laughs> Hatayspor ilk on birinde üç tane oyuncu oynatmak zorundaydı. O üç oyuncu hakkını ağırlıklı olarak Ömer Erdoğan, Ömer Hoca e, savunmada kullandı. Trabzonspor'un sözleşme uzatmadığı Kamil Ahmet Çörekçi, Karagümrük'ten e, Fatih Kurucuk, sokakta görseniz yüzde doksanın beşinizin tanımayacağı Sakaryaspor'dan, ikinci ligden e, Burak Öksüz. Ömer Hoca futboldan çok anlıyor ama stoperden daha da çok anladığına eminim. Kendi pozisyonu olsa gerek. Burak Öksüz ikinci ligden aldılar. Ligin en az gol yiyen takımı Hatayspor. E, Boupendza gitmişti. yirmi iki gol. E, altı gol yedi asistli Akintola gitti. Bunların yeri zor dolar. Dolar mı? Doldu. Çok para harcamak lazım. Değil. Fas şampiyonundan Eyüp El Kabi. on iki haftada beş gol bir asist. Küme düşen Ankara Gücü'nden Lovanitse. dört gol beş asist. Yani herhangi bir üç büyükte dört büyükte olsa övgüden koyacak yer bulamayız. Hatayspor olduğu için, konsantrasyon Hatay'da olmadığı için bu başarılı performans görülmüyor. Öte yandan bir cümleyle geçiyor. Fransa ikinci Lig şampiyonu Troy'dan e, Dylan Saint Louis. O da bir gol iki asist. Mağlubiyetlerinden biri Galatasaray'a karşı son dakika. Biri Fenerbahçe'ye karşı evlerinde verilebilecek iki penaltıları var ama Ömer Erdoğan e, ağzını açmadı. Beşiktaş'ın nizami golümüz verilmedi diye isyan ettiği maçta da son şampiyonu yenmeyi başardılar. Alkışlamayacağız da ne yapacağız? İşte büyük takım budur. Geçelim bir başka büyük takıma. Konyaspor. İlhan Palut isminde çok başarılı, Ömer Erdoğan gibi hmm, teknik direktör takımı kuran, Ömer Erdoğan gibi rakip takım analizini çok iyi yapan, oyuncusuna kendine inandıran bir başka genç hoca İlhan Palut'un takımı. Konyaspor geçen sezon dört galibiyet, üç beraberlik ve beş mağlubiyetle başlamış. on beş gol atıp on iki gol yemiş, on beş puan toplamıştı. Aslında fena bir istatistik değil. Ama bu seneki puan tablosu şahane. altı galibiyet, beş beraberlik. Dile kolay. Yani iki fazla galip gelmiş, iki fazla berabere kalmış, dört kez, dört kez daha az yenilmiş. Tek mağlubiyeti var Galatasaray maçı. Galatasaray maçından sonra da e, oyun olarak eleştirilen kişi Galatasaray'daki oyunun sorumlusu olarak e, gözüken sekiz tane lig şampiyonluğu olan Fatih Terim. Bu anlamda İlhan Palut'u tebrik etmek lazım. üç gol fazla atmışlar geçen sezona göre. iki gol daha az gol yemişler. sekiz puan fazla toplamışlar. Şimdi onlar da başka transfer yapmayı bilmeyen bir kulüp. Ankara Gücü'nden, küme düşen Ankara Gücü'nden yirmi beş yaşındaki Endre Çekici'yi alıyorlar. Gençler Birliği'nden Soner Dikmen'i alıyorlar. otuz yaşında olmasına rağmen önünde beş altı senelik maksimum, yani minimum bir futbol kariyeri olan sprinter her takıma lazım Serdar Gürler'i katıyorlar.
Fenerbahçe'yi yendiler. Trabzonspor'a karşı rekor sayıda şut attılar. otuz şut attılar. Maçın tamamını bir kişi fazla oynadılar ama o gün Trabzonspor çok şanslı. Uğurcan yine başarılı. İyi bir günündeydi. Yani çok daha fazla puan toplayabilirlerdi. Korner ve serbest vuruş organizasyonlarından bir gol yediler ama beş gol attılar. Abdülkerim üç gol attı. E, ligin en iyi stoperlerinden bir tanesi. Ahmet Çalık da Galatasaray'dan gönderilen Ahmet Çalık, e, Süper Lig'de m, en çok top uzaklaştıran stoper pozisyon durumunda. Abdülkerim de yedinci. O, şampiyon olabilirler mi? Hatayspor'la e, Konyaspor'un şampiyon olma şansı çok düşük. Ama çok düşerler mi? Asla. Bu kulüpler, üç büyükler rahat rahat bu kulüpleri geçer mi? Asla. Bundan sonra iş zor. Çünkü İstanbul'daki büyük kulüplerin borçları arş-ı alaya ulaştı. Sabırsızlık cabası. Önümüzdeki sene mesela Beşiktaş'tan Batshuayi ve Pjanic gidecek. Vida'nın sözleşmesi bitiyor. Hiçbir şey eskisi kadar kolay olmayacak. Karagümrük'te önümüzdeki sene şampiyonluğu <laughs> oynarsa şaşırmayın. Bir anda ilerilere sıçradım ama maçları değerlendirirken bu gözle izlemenizde fayda olduğunu düşünüyorum. Ee, kalan yirmi altı haftanın ilk on iki haftanın aksine daha çok futbol konuştuğumuz, güzelliklerle andığımız bir dönem olmasını diliyorum. Bu arada Emre Belözoğlu'na da değinmeden geçmeyeyim. Ee, Emre Belözoğlu Fenerbahçe'de on maçta yedi galibiyet, iki beraberlik, bir mağlubiyet almış. Sivas'a yenilmiş ve genç ve deneyimsiz olduğu için gönderilmişti. İleride büyük hoca olacak ama şimdi değil, Fenerbahçe'yi taşı-, taşıyamaz demişti Ali Koç. Bize Vitor Pereira gibi deneyimli teknik direktör lazım demişti. Aykut Kocaman gibi bir markanın aslında orada da biraz da oyuncuların hocayı yediğini düşünüyorum. Oyun, hocanın iletişim eksikliği var ama oyuncuların küskünlüğü de önemli rol oynadı. Emre Belözoğlu Başakşehir'e geldi. Orada da dörtte dört yaptı. Yani on dört maçta on bir galibiyet, üç beraberlik, efsane bir istatistik. Türkiye'de futbol değişiyor. İnşallah bundan sonraki maçlar daha da şahane, daha da eğlenceli olur. Görüşmek üzere.